Enine Boyuna Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Tanzimat 2. dönem şiir anlayışında eser veren sanatçıları göreceğiz. Göreceğimiz ilk sanatçı Recaizade Mahmut Ekrem. Bakalım Recaizade Mahmut Ekrem'in Tanzimat 2. dönem için önemi, özellikleri, eserleri nelermiş? Recaizade Mahmut Ekrem, Yeni Türk Edebiyatı'nda yeni şiirin öncülerinden olan Recaizade Mahmut Ekrem'in asıl önemi şiirlerinde değil, kuramındadır. Yani edebiyat kuramındadır diyebilirim. Tanzimat 2. dönemde yenilik taraftarlarının liderliğini üstlenmiştir. Şinasi ve Namık Kemal'in siyasi ve sosyal ihtiyaçların anlatılması için kullandıkları edebiyatı bu işlevinden ayırmıştır. Ona göre şiir mutlak ahlaka, mantığa uymak zorunda değildir. Yani şiir mutlaka öğretici olmak zorunda değildir diyor. Ona göre güzellik amacı dışında fikirler, ahlak telkini veya öğretme amacı şiirde aranmaz. Ona göre şiirde fikirler bulunmalı ama açıkça savunulmamalıdır. Yani açıktan açığa bir öğreticilik söz konusu olmamalıdır diyor. Edebiyat, özellikle de şiir hakkındaki görüşlerini Talim-i Edebiyat, 3. Zemzeme'nin ön sözü, Takdir-i Elhan, Pejmürde ve Takrizat'ta açıklamıştır. Onun şiir anlayışında divan şiirinin etkisi olduğu kadar Fransız romantizminin de etkisi büyüktür. Recaizade'nin şiir anlayışı güzelliğe dayanmaktadır. Ona göre her güzel şey şiirdir. Yani güzel olan her şey şiire konu olabilir de diyecek ileride. Şiir ile resim arasında ilişki kurmuştur. Şiirin konusunu zerreden güneşlere kadar genişletmiş ama daha çok zerrelerle ilgilenmiştir. Yani küçük detaylarla ilgilenmiştir diyebilirim. O küçük duygulanmaların, hayal kırıklıklarının ve ayrılıkların şairi olarak kabul edilir. Şuraya bir yıldız koyalım o zaman. Şiirlerindeki kişisel duygulanmalarının kaynağı çocuklarının art arda ölmeleridir. Bunlar onun şiirine yansımıştır. Mensur şiire giden yolun açıcısı olmuştur. İşlenen temaya uygun vezin seçilmesi gerektiğini savunmuştur. Kulak için kafiye görüşünü savunmuştur. Bu da önemli bir detay. Muallim Naci ile edebi tartışmalara girmiş, yeni edebiyat anlayışını savunmuştur. Servet-i Fünun topluluğunun kurulmasına öncülük etmiştir. Tanzimat 2. dönem şairi olarak kabul edilir ama Servet-i Fünuncuları etkiliyor. Ayrıca Servet-i Fünun topluluğunun kurulmasına da öncülük etmiştir.
Servet-i Fünuncuların yaygınlaştırdıkları resim altına şiir yazma modasının ilk örneklerini vermiştir. Bazı şiirlerini nesirle açıklamış, bu da mensur şiirin ilk denemeleri kabul edilmiştir. Şiirleriyle aşırı duygusallığı yaygınlaştıran sanatçı, Servet-i Fünun'un hastalıklı duygularını hazırlamıştır diyebilirim. Şiir türündeki eserleri Nağme-i Seher, Yadigâr-ı Şebâb, Zemzeme 1-2-3, Tefekkür, Pejmürde, Nijad Ekrem, Nefrin. Tiyatro türündeki eserleri Afife Anjelik, Atala, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır, roman türündeki eseri Araba Sevdası, hikaye türündeki eserleri Saime ve Muhsin Bey, edebiyatla ilgili görüşlerini içeren eserleri Talim-i Edebiyat, Takdir-i Elhan, Kudema'dan birkaç şair. Şimdi bir çıkmaş soruya bakalım arkadaşlar. Edebiyatımızda kafiye göz için değil kulak için olmalıdır görüşünü ısrarla savunan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bakıyoruz arkadaşlar. Az önce de özelliklerini saydığım Recaizade Mahmut Ekrem burada gözümüze çarpıyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkıdır. Kafiye göz için değil kulak için olmalıdır görüşünü ısrarla savunmuştur diyebilirim. Şimdi ikinci sanatçımız olan Abdülhak Hamit Tarhan'a bakalım. Şair-i Azam olarak kendini adlandıracağız. Tanzimat sonrası Türk Edebiyatı'nın ikinci neslinin yol açıcı şairidir diyeceğiz. Yine şair-i azam olduğunu ifade edelim. Recaizade'nin şiir dünyasını genişleten görüşünü benimsemiştir. Sosyal ve siyasi konuları edebiyatına malzeme yapmamıştır. Yani sosyal ve siyasi konulara pek fazla girmiyor şiirlerde. Bireye ve bireyin toplum içindeki durumuna önem vermiştir. Türk şiirinin hem içerikte hem de şekilde büyük yeniliklere açılmasını hazırlamıştır. Servet-i Fünuncuları yoğun bir şekilde etkilemiştir. Süleyman Nazif onu Şairi Azam diye nitelemiştir. Hamid'in şiir anlayışını ortaya koyduğu ilk şiir bir şairin hezeyanıdır. Bu şiirde tamamıyla romantik şiir anlayışını benimsediğini ve kendisini tabiatın bir parçası olarak gördüğünü açıklamıştır. Şiir anlayışını ikinci olarak Makber'in ön sözünde açıklamıştır. Burada klasik Türk şiirindeki yıkılışı çok açık şekilde ortaya koymuş ve geneli reddederek özelin ve bireyin şiirini göz önüne getirmiştir. Türk şiirine metafizik ürpertiyi getirmiştir. Bakın, metafizik ürperti ayırt edici özelliktir Abdülhak Hamit Tarhan için arkadaşlar. Sorularda karşımıza gelebilir.
İlk şiir kitabı Sahra, Türk Edebiyatı'nda pastoral şiirin ilk örneklerindendir. Şiirin şeklinde yenilikler yapmış, kafiyesiz şiirler yazmıştır. En bilindik şiirlerinden biri de eşinin ölümü üzerine yazdığı Makber adlı şiirdir. Şimdi şiir türündeki eserlerine bakalım. Makber, Sahra, Validem, Ölü, Hacle, Garam, Bunlar Odur, Haladan Bir Ses, İlhamı Vatan. Tiyatro türündeki eserleri Sardanapal, Sezer, Tayflar Geçidi, Nesteren, Liberte, Hakan, Macerayı Aşk, Sabru Sebat, İçli Kız, Duhteri Hindu, Tarık, Finten, Zeynep, İbni Musa, Yadigarı Harp gibi. Bir notumuz var arkadaşlar Abdülhak Hamit Tarhan'a dair. Abdülhak Hamit Tarhan'ın tiyatroları sahneleme tekniğinden uzaktır. O tiyatrolarını okunmak için yazmıştır. Bazı tiyatro eserlerini hece ve aruzla yazmıştır. Yani diyeceğiz ki arkadaşlar, Namık Kemal'in tiyatro eserleri sahnelemek için yazılmışsa da Abdülhak Hamit Tarhan'ın eserleri, tiyatro eserleri özellikle sahnelenmek için değil, okunmak için yazılmıştır diye belirtmemiz gerekiyor. Şimdi bir örnek çözelim arkadaşlar. Bir eleştirmenin Abdülhak Hamit Tarhan'ın edebiyatımızdaki yerini ve kişiliğini değerlendirirken verdiği aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Türk şiirini batılılaştırma konusunda kurallar öne sürmekten çok bunları yazdığı şiirlerle örneklendirme yolunu seçmiştir. Doğru. Eledim. B. Tamamıyla klasik bir edebiyat kültürüyle yetişmiş, Tahran'dan döndükten sonra Şinasi Namık Kemal ve Recaizade Mahmut Ekrem'i okumaya başlamış ve ilk yapıtlarını tiyatro türünde yazmıştır dedik. Doğrudur arkadaşlar. C. Batı şiirine özgü doğa betimlemelerinin bizde ilk örneklerine onun Sahra adlı yapıtında rastlanır. Zaten ilk pastoral şiir örneği demiştik. Doğru. D. Hayal gücünün enginliği yani derinliği, duygularının zenginliği yönünden o, Tanzimat sonrası edebiyatımızın lirik şairleri arasında yer alır. Doğrudur arkadaşlar. Nağme-i Seher adlı kitapta topladığı ilk şiirlerinde divan şiirinden etkilendiği açıkça görülür dedi. Hayır arkadaşlar, bu Abdülhak Hamit Tarhan'a ait bir özellik değildir. Biz biliyoruz ki Nağme-i Seher Recaizade Mahmut Ekrem'in bir eseridir. Dolayısıyla bu sorudaki bilgi doğru değil, yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olmalı. Geldik Tanzimat 2. dönem edebiyatının diğer bir şairi olan Muallim Naci'ye.
Tanzimat ikinci dönemde yenilik taraftarlarınca eski şiirin savunucusu olarak bilinmiştir diyelim. Yeniliğe tümden karşı değildir. Eskiyi tümden reddedenlere karşıdır. Bu arkadaşlar Muallim Naci'nin çok önemli bir özelliği. Yenilik uğruna şiirde anlamsız sözler söylenmesine karşıdır. O edebiyatın değil, batılı yaşayış tarzının alınmasına karşıdır. Kafiyeye önem vermiştir. Eski edebiyatın dünyasını, sanatlarını benimsemiştir. Eski şekillerin yanı sıra batıdan gelen yeni nazım şekillerini de kullanmıştır. Yıldız koyalım. Yeni edebiyatçıların dilin özenli kullanımına önem vermemelerine karşın o dile önem vermiştir. O batıdan yeni zannedilerek alınanların bir kısmının Doğu eserlerinde zaten var olduğunu ve Doğu'yu tamamıyla ihmal ederek Batı'yı taklidin yanlış olduğu üzerinde durmuştur. Eski edebiyatı iyi bilen Muallim Naci ondaki kusurlu yönlerin de farkında olmuştur. Burada D ayrı olacaktı. Eski edebiyatın taraftarları onun çevresinde toplanmıştır. Köylü Kızların Şarkısı köyden söz eden ilk şiirimizdir ve bu Muallim Naci'nindir. Şiir türündeki eserleri Ateşpare, Şerare, Füruzan, Sümbüle, Yadigar-ı Naci. Anı türündeki eseri Ömer'in Çocukluğu. Eleştiri türündeki eseri Demdeme. Dil çalışmalarını barındıran eserleri Lügat-ı Naci ve Istılahat-ı Edebiye şeklinde kısaca belirtilebilir. Bir tane daha örnek çözelim arkadaşlar. Muallim Naci'nin ardından bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir dedi bize. Şair Tanzimat'tan sonra divan edebiyatına ilk fakat usta bir söyleyişe kavuşmuş şuurlu bir dönüşü temsil etmektedir. Yeni şiirin sadece batıya değil milli örneklere de bağlanmasını istemiştir. Şair, Köylü Kızların Şarkısı, az önce söyledim Muallim Naci'de adlı şiiri ile edebiyatımızın ilk ve şaşılacak kadar yeni olan ahenkli köy şiirini ortaya koymuştur. Bu şiirde köylülerin konuşmaları, yaşayışları ve duygulanışları aruz vezni içinde canlı bir üslupla yansıtılmıştır. Ayrıca Fransız şiirinden başarılı tercümeler de yapmıştır. Şiirlerini Ateşpare, Şerare ve Füruzan isimli kitaplarda toplamıştır. Çok açık bir şekilde arkadaşlar Muallim Naci'den bahsetti. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Edirne şıkkı. Şimdi Muallim Naci'den sonra bu Tanzimat 2. dönem edebiyatında şair olarak adlandıracağım, özelliklerini sayacağım kişilerin sonuncusuna geldim. Nigar Hanım. İyi yetiştirilmiş, kendi hayatında doğulu ve batılı yaşayış tarzını ve değerler sisteminin çatışmalarını yaşamış bir şairdir. Şiirlerini aşırı hassasiyet ve gözyaşı ile beslemiştir.
Şiirlerinde Fransız romantikleri ve Recaizade Mahmut Ekrem ile Abdülhak Hamit tesirleri bulunmaktadır. Şiirlerinde tabiat, aşk, hüzün, tarihten şikayetin yanı sıra mizacını da görmek mümkündür. Şiirlerini, çevirilerini ve bazı mensur parçalarını Efsus, Niran, Aksi Seda, Elhan Vatan'da toplamıştır. Günlüklerinin bir kısmı Hayatımın Hikayesi adıyla basılmıştır. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar Tanzimat 2. dönem şiir başlığı altında inceleyeceğimiz şairleri sonlandırmış bulunduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kafanıza takılan noktaları her zaman yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.